Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün zayıf bir koloniyi nasıl güçlendiririz onun hakkında size bir video çekmek istiyorum ve kolonimiz üzerinde de uygulama yapmak istiyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle dolu dolu bir üç çerçeve kolonimiz var. Şöyle ben bunun yanına petekli bir bal koymuştum, yesinler diye. Evet. Şöyle bir açayım. Bir bakalım. Evet, arımıza şerbet de verdik. Şöyle arkadaşlar. Şerbetliğin altı da zaten dolu. Göründüğü üzere. Ama ne hikmetse bu koloni yürümedi. Evet, görüyorsunuz polenli bir çerçeve. Arkasında şöyle bal stoğu var. Çok güzel. Yavrulu alanlarını görmek istiyorum. Şöyle geçersem. Evet. Bu orta çerçevesi arkadaşlar. Güzel bir yavru alanı var. Ama diğer çerçeveye bakayım. Evet. Bunda da e, açık yavrulu çerçeve bu. Ve bu çerçevede o kadar güzel değil arkadaşlar. Evet, ana arıyı görüyorsunuz. Ana arısı güzel bir Belfax. Evet. Şimdi biz bunun elinden bu açık yavrulu çerçeveyi alacağız. Çünkü bu yavrulara bakmak için bayağı bir e, enerji harcayacak. Ne bileyim, arı sütü üretip polenle besleme ihtiyaçları falan. Dolayısıyla biz bunun elinden alıp güçlü bir koloniden buna çıkmaya yakın çok güzel döşenmiş bulabilirsek eğer bir çerçeve bulup geleceğiz arkadaşlar.
Evet, bu çerçeveyi silmek istiyorum. Tabii ondan önce ana arımızı şöyle tutup diğer çerçeveye bırakayım. Gel bakalım. Alamadım. Evet. Ana arıyı. Hadi git bakalım. Ana arı gitti. Şimdi bunu sileceğim. Bu çerçeveyi bunların elinden alıyorum. Evet. Şimdi bunu koyayım bir kenara. Şurayı şöyle açık bırakacağım ki yeni getirecek olduğum çerçeveyi de buraya girebileyim. Şimdi bunu kapatıyorum. Dışarıdan yağmaya maruz kalmasın diye kapatıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bir güçlü kolonimizin başına geçelim. Şöyle bir beklemeye alalım. Evet arkadaşlar, güçlü bir koloninin başına geldik. İnşallah bu koloniden güzel bir çerçeve bulabiliriz. Evet. Şöyle görüyorsunuz, iki, dört, altı, yedi çerçevelik bir koloni. Şöyle yanaştırıyorum ki ilk çerçeve muhtemelen ballıdır. Onu bir es geçiyorum. Acele etmem gerekiyor çünkü dışarıda e, diğer çerçeve dışarıda bekliyor. Evet, şuna bir bakalım. Oo. Polen stoğu arasına yavru atmış. Arkası ne alemde? Evet. Bal stoğu. Evet, ana arımız da burada. Ana arın kanadı kesik. Gözüküyor mu? Evet, ana arımız burada. Kanadını kesmiştim her ihtimale karşı. Evet, bunu bir es geçiyoruz. Diğer çerçeveye bakayım. Yavaş şekilde.
Oo, güzel. Güzel. Çok güzel bir çerçeve. Arkadaşlar görüyorsunuz. Kapalı yavru. Full kapalı burası da. Evet, çok güzel. Bunu alacağım. Diğer kolonime, zayıf olan kolonime vereceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu hafif silkeliyorum ki üzerindeki tarlacılar düşsün. Geriye kalan e, hafif silkelemede çıtanın çerçevenin üzerinde kalan arılar da, bunlar da e, bakıcı arılar. Şöyle yapayım. Hafif. Evet. Tarlacılar uçtu. Şöyle göstereyim. Üzerinde kalanlar da bakıcı arılar. Benim de <clears throat> diğer taraftan getirmiş olduğum çerçeve bu. Bunu aynı aldığım yere giriyorum arkadaşlar. Ve dolayısıyla arımı sıkıştıracağım. Çekelim bakalım aradan. Evet. Dolayısıyla bu koloniyi kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar zayıf koloninin başına gidiyoruz. Evet, zayıf kolonimiz. Tekrar açıyoruz. Şimdi e, malum çerçevenin üzerinde biraz arı kaldı. Bunları direkt girmiyorum da. Görüyorsunuz. Şöyle kovanın kenarına silkeleyeceğim. Birazcık kenarda beklesinler. Alıştıktan sonra artık diğer arılara karışırlar arkadaşlar. Evet, buraya silkeleyip daha sonra da en başa giriyorum bu kolonimi, çerçevemi. <clears throat> Evet. Bir hafta sonra bu koloni artık belki de dördüncü çerçeveye basmaya başlar arkadaşlar. Evet, işlem bu kadar. Tabii ki bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.